Bodrum Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirilen Hoş Geldin Bebek projesi kapsamında yeni bebek sahibi aileleri ziyaret etmeye devam ediyor. 2025 yılı içinde 310 aileyi ziyaret eden ekipler bebeklerin temel ihtiyaçlarını içeren hediye setlerini ailelere teslim etti. 2024 yılından bugüne kadarsa toplam 810 aile projeden yararlandı. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, bu anlamlı projeyle yeni bebek sahibi ailelerin mutluluğuna ortak oluyoruz. Her zaman halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Belediye ekipleri vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda ziyaretlerini program dahilinde sürdürüyor.
Okudum. Çok teşekkür ederiz. Sağlıkla büyüteceğiz.
Belediyemize tüm bu hizmetleri için, sosyal belediyecilik için, bizleri düşündüğü için, özellikle gelecek nesilleri düşünerek bu tarz yeni aksiyonlar aldıkları için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle karşılaşmışız. İyi ki başkanımız var, iyi ki hepiniz varsınız.
Çantamız da var. Teşekkür ederiz.
Sen nereye gel parmak tutalım. Sen ne yapıyorsun bakayım?